Deniz bilimcilerini inceledikleri dev köpek balıklarıyla yüz yüze getirecek köpek balığına dirençli bir kıyafet yapmak.
Oo, ucuz atlattım.
Hiç denenmemiş bir şey yapıyor. Dev bir kaplan köpek balığını ona saldırması için kasten kışkırtıyor.
Evet, pozisyonumu alayım.
Ve sadece istediği yeri ısırmasını umuyor.
Kolu kavradı.
Güçlü bir çekiç kafalının beklenmedik saldırısından sağ çıktı bile.
Çizik bile yok.
Şimdi 40 yıllık tecrübe ve deneyin ardından Jeremiah en büyük gösteri için hazırlanıyor.
Kaplan köpek balığı doğruca geliyor.
Bunun iyi gitmeme ihtimaline karşı herkes hazır olsun. Deniyorum. Vay canına.
Jeremiah!
Oo,
Sen iyi misin?
Vay canına.
Bu muhteşemdi.
O koca kızın gücü olağanüstüydü ama zırh tam da beklendiği gibi çalıştı.
Jeremiah'nın zırhı tahrip edici bir ısırıktan onu başarıyla korudu.
Başardın.
Ama henüz kutlama yapacak zaman değil.
Dikkat et, bir tane daha geliyor. Bu büyük bir tane.
Bu bende. Hadi bakalım.
Hiçbir uyarı olmadan 4.3 metrelik dev bir kaplan onu tutuyor ve bırakmaya da niyeti yok.
Vay canına, şunun kuvvetine bak. Şuna bak. Sadece küçük göçükler ve çizikler var. Şurada ve şurada diş izleri var. İşte burada.
Evet ama bu malzeme dayanıyor.
Hey Iron Man. Bir tanesine daha hazır mısın?
Kesinlikle.
Zırhının birden çok saldırıya dayanabildiğini teyit etmek için
İşte başlıyoruz.
Jeremiah bir ısırığa daha hazırlanıyor.
Vay canına.
Bence görevinin başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Olağanüstü. Yukarı çıkalım.
Jeremiah prototipini inceleyip bitmek bilmeyen işkencenin verdiği hasarı değerlendirmeye çok hevesli.
Kesinlikle işe yaramış gibi göründü.
Evet, epey sert ısırıyorlardı. Burada izleri görebilirsin. Çizikleri görebilirsin.
Neredeyse hiçbir şey yok.